Başkanım, bugün Sandıklı'da e, ziya- ziyaretinize geldik. E, öncelikle e, belediye başkanlarının e, milletvekili aday adayı olmasının önü, önüne engel konuldu. Bu konuda neler söylemek istiyorsunuz Sayın Başkanım? Biz e, ve vatandaşlar sizin aday adayı olmanızı bekliyorduk. Böyle bir karar vatandaşları çok üzdü. Bu konuda neler söylersiniz?
Öncelikle kalbi güzel, kıymetli hemşerilerime bizlere o makamı, mevkiyi layık gördükleri için canı gönülden teşekkür etmek istiyorum. Malum olduğu üzere yaklaşık bir buçuk ay öncesinde ülkemizde büyük bir afet yaşadık. Depremle ilgili ciddi sıkıntılar ortaya çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız da bizleri deprem bölgelerinde çok yoğun bir şekilde görevlendirmeler yaptı. Sandıklı olarak biliyorsunuz Elbistan'da ilk günlerde bir hafta, on gün bütün yemek ihtiyacını Sandıklı Belediyesi olarak bizler karşıladık. Sandıklı'dan yaklaşık altmış bir tane tırı o bölgeye sevkiyat yaptık ki şimdi Hatay bölgesine ve Elbistan bölgesine yine yardımlar yapıyoruz. Ciddi bir görevimiz var orada. Bu vesileyle Sayın Genel Başkanımız belediye başkanları ile alakalı böyle bir karar verdi genel itibariyle. Biz de bu karara tabii ki saygı duyuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, milletvekili olacak aday adayı olan bütün kardeşlerimizi canı gönülden tebrik ediyorum. İnşallah onların Allah Rabbim yolunu bahtını açık eylesin. Bizler de son gücümüzle olası bir şekilde, hızlı bir şekilde çalışacağız ve AK Parti'nin bayrağını Afyonkarahisar'da dalgalandırmaya devam edeceğiz. Sandıklı Afyonkarahisar'ın en büyük ilçesi, yine Sandıklı bizim aday adayı olmamız istendiği dönemdeki gibi yine milletvekili en fazla hak eden ilçedir ve milletvekili olmasını canı gönülden istiyorum. Beraber çalışabileceğimiz, koşabileceğimiz, güzel ilimize, ilçemize hizmet edebileceğimiz bir kardeşimizi inşallah Sandıklı'da listeden görmek istiyoruz. Ben bu işlerin nasip olduğuna inananlardan bir tanesiyim. Kısaca bir örnekle bunu açıklamak istiyorum. iki bin on iki yılında ilçe başkanı aday olduğumuzda iki oyla bu benim iki tane delegemin karşı taraf listeden sildiği için iki oyla kaybetmiş gibi göründük. Eğer o gün silinmeselerdi ilçe başkanıydım. O dönemde de iki bin on dört yılında da ilçe başkanlarının belediye başkanları için izin çıkmamıştı. O zaman belediye başkanı olamayacaktım. Çok şükür Rabbim bunu bize nasip etti. Nasip bu şekildeymiş ve iki dönemdir güzel ilçemiz Sandıklı'mıza hizmet etmeye devam ediyoruz. Bu kardeşiniz Sandıklı Belediye Başkanı olarak partimizin, kıymetli Cumhurbaşkanımızın sonuna kadar arkasındayız. Hizmete devam.
Çok sağ olun, çok teşekkürler başkanım. E, peki e, seçimlerle ilgili olarak son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? E, malum e, seçimlere çok az bir süre kaldı.
on dört Mayıs'ta inşallah hem Sayın Cumhurbaşkanımızı hem de milletvekillerimizi yine AK Parti'nin bayrağını en güçlü şekilde dikeceğiz ve bu güzel ülkeye, İslam alemine hizmet etmeye devam edeceğiz.
Çok sağ olun, teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim.